Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün günlerden cuma, aynı zamanda da bayram. Hepinizin bayramı mübarek olsun. Bizim bayram bu yıl biraz telaşlı geçiyor biliyorsunuz. Yarın sabah yola çıkıyoruz. Evet. Bugün yapılacak çok şey var. Bakar mısın aşkım?
Ben sana.
Kapı çaldı. Bugün yapılacak bayağı işimiz var.
Wir sind unten rechts.
Alles klar.
Genau.
Tschüss.
Bana ver. Anne, Einladung für eine Party.
Das ist keine Einladung. <laughs>
Unuttum.
Ee, kim? En alttakiler mi?
Ha, en altta sağ bunlar yeni taşınmış ama. İki tane kız.
Okey. Okey. Evet, e, kapı çalmıştı. Komşu gelmiş aşağıya, yeni taşınan komşular. Şöyle durun, numarayı kapatayım. Şöyle bir çikolata getirmişler. Yarın parti yapıyorlarmış sesten dolayı şimdiden hani özür dileriz diye. Bir de numaralarını yazmışlar. Bir şey olursa arayın bizi diye. <laughs> Çok ses olursa. Neyse ki biz yokuz. Evet. E, şimdi ne yapacağız? Araba temizlenecek. Ay, hep araba temizlenecek diyorum ya.
Araba temizlenmeyecek.
Araba temizlenmeyecek. Araba yıkanacak. Araba yıkanacak. Sonra araba yerleşecek. Ondan sonra başka ne var? Benzin dolduracağız.
Alışveriş.
Son alışverişi yapacağız. Ondan sonra kediyi bugün mü bırakıyoruz?
Evet.
Kedi bırakılacak annemgile. Ondan sonra başka bir şey var mıydı?
Ondan sonra da yarını bekleyeceğiz.
Evet. Hayır. <laughs> Senin için yok. Kızların ojeleri boya, e, ojeleri boya. Kızların tırnakları boyanacak. Kızlar banyo yapacak. Biz aynı şekilde hazırlanacağız. Ondan sonra da artık yarını bekleyeceğiz. Volkan da artık izne çıktı. Çok rahatlamış görüyorum seni Volkan. <laughs>
Allah, parti yapasım var.
Evet, farkındayım. Evet, bu sabah e, aynı zamanda bayağı bir işlerle uğraştım.
Türkiye gitti.
E, Almanya'da negatif testi e, direkt olarak kabul etmiyormuş e, Kindergarten'le okullar. E, Sağlık Bakanlığı'ndan özel e, sağlık karnesi istiyorlarmış. Bugün sabah bayağı bir onlarla uğraştım. Ama ne yapalım? Artık mecbur yaptıracağız. Sağlık karnesi almazsak negatif e, test haricinde yine de çocuklar okula başlayamıyormuş. on dört gün karantinada olmak zorundalarmış.
Artık yani anlayacağınız uğraştırıyorlar. Şimdi biz bir kalkalım. Çıkalım.
Çıkalım. Daha çok işimiz var.
Ondan.
Bir an önce çıkmamız lazım.
Evet. Yoksa ben sabaha kadar yapsam bitiremem herhalde. Biliyorsunuz bir hafta önceden başladım. Son gündeyiz. Ben hala bitmiş değilim yani. Akşam da e, patatesli zigara böreği yapacağım. Kızlara sordum ne yapayım, neyli yapayım diye. Patatesli istedi Ceren. O yüzden onu yapacağım daha. Neyse şimdi biz bir çıkalım. Gidelim. Önce ne yapacağız? Önce
Önce arabayı yıkamamız lazım.
Önce onu mu yapalım?
Alışveriş yaparsak sıcaktan şey olmasın.
Ha doğru. Kediyi o zaman sonra mı gelip alacağız?
Kediyi sonra gelip alacağız. Alışveriş yaparız.
Tamam.
Eşyaları çıkarız. Kediyi alır gideriz.
Tamam o zaman öyle yapalım. Önce bir arabayı yıkamaya gidelim. Selam yakışıklı.
Ne haber?
Evet, biz şimdi Volkan'ı bekliyoruz. Orada araba yıkıyor. Biz de buraya oturduk. Sonra da arabayı burada kurulayacak, silecek. Değil mi Ezgi'cim?
Evet.
Hadi bakalım bekleyelim.
Kendi kurulu lider.
Evet, kurulayacak baba. Şimdi bekleyelim biz.
Ve burada.
Çünkü orası çok şey güneş. Güneşin altında piştik. O yüzden şöyle gölgeye oturduk. Araba süpürme yerinin oradayız şu an.
Evet.
Burada bekleyelim.
Ve araba.
I'm a simple man, don't wanna complicate ya, complicate ya,
I'm a simple man, don't wanna complicate ya, complicate ya.
Gitti.
Evet. Hadi Bulut, bay bay. Görüşürüz. Evet, şuraya kedileri ayarladık şöyle. Halıyı falan da kaldırdım. Burayı sildim, süpürdüm. Hazırladım. Evet, şuraya da şöyle yemeklerini koydum. Şimdi biz gidelim artık. Evet. Şöyle eve geldim şimdi. Bir Suzan ablam var. O bana şöyle yolluk yapmış. Bir bakalım, ben de yeni açıyorum. Bakalım. Açamadım da. Oo. Çok güzel görünüyor. Ellerine sağlık Suzan abla, izliyorsan çok teşekkür ederim. Sağ olasın. İnşallah yolda afiyetle yiyeceğiz. Bunu da ben e, şu plastik e, kapların içine alacağım. Şimdi sıra yemekte. Akşam yemeğini yapacağım. Bir yandan e, etleri kızartacağım. Bir yandan da yufka aldım bugün. Şöyle zigara böreği yapacağım. Herhalde hepsine anca yeter o patates, haşladığım patatesler. Evet, şimdi şununla başlayayım hemen. Kızlar da e, yıkanıyorlar şu an, banyodalar. Ben de bunları halledeyim. Evet, ben şimdi böreklerimi sardım şurada. Bunlar kızaranlar. Burada da devam kızarıyor. Şöyle yanında da eti yapıyorum. Artık kalanını da bunun e, buzdolabına koyup götürürüm. Ekmek arası yenir yolda diye düşünüyorum. Bu arada şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Şu yufkadan sakın kimse almasın. Berbat bir şeymiş. O kadar zor sardım ki, o kadar ince ki. Şöyle bakar mısınız? Hep kırıldı.
Evet, onu da söyleyeyim dedim. Şimdi sigara böreklerimi de şu kutunun içine alacağım. Suzan ablanın yaptığı börekleri de şöyle koydum. Bunları da. Evet, şimdi bunları kızartayım. Kızlar da yıkandı. Ondan sonra bakalım ne yapacağız. Evet. Şimdi şöyle Ezgi parlak oje istedi. Ona şöyle elini ayağını par parlak oje sürdük. Ceren de şöyle kırmızı istedi. Getireni. Şöyle ellerine kırmızı. O da parlak. Hemen bunları hallettim çünkü kızları yatağa yatırmam lazım. Ee, tırnaklarını boyadık. Normalde boyamıyorum. Ama bu izin için böyle arada oluyor, değil mi?
Evet.
Evet. Şimdi e, mutfağa bıraktım. Kızlar yatacak. O yüzden hemen onları hallettim. Şimdi kızları yatağa. Sonra mutfağı halledip artık kendime bakma zamanı. Şimdi siz hadi onlar kurusun. Ondan sonra yatağa. Evet, şimdi de şu dolaptakilerini buraya yerleştireyim. Kızları yatırdım ben. Son olarak burası kaldı. Ee, bunları dolaptakilerini şu buzluğa yerleştirip e, dolabın fişini çekeceğim. Şimdi onu yapalım. Evet, şimdi arkadaki sese bakmayın. Ee, çamaşır makinesi çalışıyor. Son çamaşırım. Ee, dolabı boşalttım. Şunu şöyle doldurdum. Şuraya da havlu koydum. Çünkü buradan e, şurasından bazen su akıtıyor. Evet, bu hazır. Burada şöyle sigara böreğim, etim. Ee, bunlar kalanlar buraya koydum soğusun diye. Şunlar ıvır zıvırlar işte gidecekler. Buraya böyle hazırladım. Şurada da şöyle yarın vuracağım iğne var. Bu da yol için. Bunları, bunu da buzdolabına koyacağım. Evet.
Evde toplandı. Bir süpürülecek kaldı. Artık sabah evi süpürürüm. Bunları alır. Çantamızı alır çıkarız inşallah. Evet, hazırlıklar tamam. Şimdi artık kendime bakma zamanı. Çocukları da uyuttum. Her şeyi hazırladım. Şimdi biraz da kendime bakım yapayım. Ondan sonra da artık yatıp dinleniriz. Malum sabah yolculuk var. Bugünlük de bizden bu kadardı. Bir dahaki videoda devamını göreceksiniz inşallah. Sıla yolu videosu bir dahaki videomuz olacak. Ee, nereden tam olarak yükleyebilirim bilmiyorum. Ee, daha bakacağım. Telefona bağlamaya çalışacağım e, laptopu ama ne olur tam bilmiyorum. Evet. İnşallah hayırlısıyla gidip geliriz. Bütün yolculara hayırlı yolculuklar diliyorum. Bir dahaki videoda inşallah görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.